Burası Ege'nin incisi İzmir'de bölgenin en köklü sağlık merkezi. Burası en karmaşık ve zorlu vakaların en iyi yöntemlerle çözüldüğü merkez. Burası Ege Üniversitesi Organ Nakli Merkezi. Merkezimiz bünyesinde kurulan ve organ bulmak konusunda ülke genelinde öncü olan koordinasyon merkezi ile her yıl yüzlerce organ nakli ameliyatını sadece başarılı bir şekilde gerçekleştiren değil, aynı zamanda ülkenin her bir köşesine yeni nakil cerrahları yetiştiren otuz yıllık deneyimli bir kadroyla Sağlık Bakanlığı standartlarına uygun bir şekilde yenilenen ve modernize edilen yoğun bakım ve servis ünitelerinde, uluslararası sağlık hizmetlerine ve sağlık turizmine katkı sağlamak amacıyla dün olduğu gibi bugün de çalışmalarına devam etmektedir.